Evet canım. Evet, anne. Merhaba. Benimle de oynar mısınız? Oynayız. Anne. Sizin oyununuza katılabilir miyim? Evet. Evet. Tamam. Benim adım İnekçik. Benim adım da Minnoş. Merhaba, merhaba. Benim adım ne? Pony. Senin adın ne? Minnoş. Memnun oldu. Hadi gel oynayalım mı? Oynayabiliriz. Ama ben, de oynayacağım. Ne oyun oynuyoruz onu söylüyorum. Sıcak su. Gözleri saklıyoruz. Tamam, saklayın. Tamam, çok güzel. Kapat. Kapattım. Sakladım. Açabilirsin. Açtım. Nerede? Ne demiş? Sıcak, sıcak. Bunun adı ne? Onun adı da Aa, E onun adı da Aslı. Aslı. Ben de oynayabilir Aslı. miyim sizinle? Oynayışsın. Evet oynayışsın. Sıcakta soğuk oynuyoruz. Ama sıcak çok oynuyoruz. Tamam. Hadi, hadi gel oynayalım. Hadi Şimdi ben oynayayım. Ben bu gözlüğü saklayacağım. gözlerini kapat. Kapattım. Şimdi daha çabuklarsın. Dur açmayacağım. Dur. O aç. Aç çok değilsin. Açtım. Nerede? Nerede acaba? Aa buldum. Nerede? Tamam. Şimdi, şimdi sen saklayacaksın. Sen saklayacaksın. Aa burada da varmış arkadaşlarınız. Aa, aa. Bunun adı ne? Ha, on, on, ot, ot, da. o da tavşancık. O varmış. Evet, Gel burada da varmış. De. Biz de Oynayabilirsin. Oynayabilirsin. Şey. Şey. Hadi gel. Şey. Sıcakta soğuk oynayacağız. Biz sıcakta. Bekle. Dur. Bekle. Şimdi açtım. Tamam. Şimdi açtım. Yiyebilir misin? Şimdi buluyorsun. Ben de oynayabilir miyim? Oynayabilirsin. Teşekkür ederim. Oynayabilirsin. Benim Bilmiyorum. adım Pamuk Benim de hep hepimiz arkadaş olabiliriz. Ben benim Ben benimle. deyimde o kadar. <laughs> hadi, hadi, hadi. oyna, oyna. Soğuk, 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 soğuk. Sıcak, sıcak, çok sıcak. Olum. Affediyim sana. Soya, e, kimde?